Kara öldü!
Baba!
Kara öldü! Çekiliyoruz!
Davut seni ya affedecek ya da ölecek.
İsrail'in en özel ajanları örgütçü kılığına girip Türkiye'nin en değerli birliklerinden birine Kandil'e girmek üzereyken operasyon yapacak, çok sayıda Türk askeri ölecek.
Kamuoyu dediğin kim? Bizim gazetelerimiz, bizim televizyonlarımız.
Eğer taraflardan biri ölürse bu sulh bozulur. Ve her iki taraftan da çok sayıda adam ölür.
Ben adamlar Irak'a, Suriye'ye girsin diye kendim paralıyorum. Sen kocaman bir birliğe saldırı planlıyorsun.